Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Smoothie Challenge yapacağız. YouTube'u takip etmek için alayım kağıtlarımı. Gördüğünüz gibi kağıtlar burada. Kamera. Evet. Tek tek çekip karıştıracağız buradaki büyük bardaklara. Hemen başlayalım. Bardağın önüne al sen de. Bu da kuzenim Tukay bu arada. Ben söyleyeyim. Sen başla. Çok heyecanlı. İsimlerini söylemeyeceğiz zaten, çekince anlayacaksınız. Şeftali Dimes şu. Bekle lan. O şöyle göstereyim. Şeftalili Dimes. Bunlar iki çeşit var. Evet hadi. Hızlı odaklaması hızlı geç. Ben de çekeyim de. Hoşuma gitti. Bana da Pepsi çıktı gördüğünüz gibi şurada. Çok az koy ya. Zaten yerimiz kalmaz sonra.
Ne kadar bu kadar yeter.
Yeter yeter.
Yani bu kadar yeter. Hatta az daha koy ya.
Tamam ya, fazla koyma.
Aynen olsun.
Çek tekrar.
Aynen olsun.
Şu kağıtları karıştırmayalım da.
Tamam kanka ver. Bunları al sen.
Şuraya koyalım. Çek.
Çek abi.
Ben biraz fazla koymuş. Neyse. Ayarlarsın. Ben de çekeyim şuradan. Ne geldi? Ne geldi? <laughs> Ayran. Ayran. Oğlum göster ondan sonra şey yap. Şalgam geldi, yaşasın. Şalgam severim. Bu arada bu. Acısız şalgam bu arada.
Kendi göre seçmiştir.
Hı? Yok ya, bunu babaannem getirdi. Onda. Böyle şey yaptım. Ana. Kötü oldu lan. Az daha koy, az daha koy.
Ha sonra işitmiyor olsun.
<laughs> Eşitle eşitle.
Allah koyacağım. İşitme ya.
Bakayım. Çok az daha koyman gerekiyor. Az daha koy. Tamam. Çek. Yok sende mi bende mi? Sende. Çek.
Sen de ama ben de.
Çek çek. Bir tanesi fazla bunlardan ha. Bir daha şalgam çıkarsa ona koyma. Şalgam koyma onu. O bu fazlalık kağıt.
Onu at, onu at.
Kalsın orada, fazlalık kağıt o. Tekrar çek, ben de çekeyim şuradan. Allah. Ne geldi? <gasps> Sirke koyma.
Abi sirke geldi ya.
Su geldi. Yaşasın, biraz da içerim tadı.
Az koyacağım kanka.
Tamam.
Tamam kanka yeter.
Az daha koy da. Biraz tadını al yani. Gel. Üstüne biraz da su koyalım.
İyice sıvayım.
Tamam yeter.
Son iki kağıt.
Sen çek. Sıra sende çünkü.
Orada dur, önümüzden çekelim.
Hangisi çıkarsa artık umurumda.
Senin önüne geldim.
Hangisi çıkarsa çıksın umurumda değil artık.
O olsun. Dur açma. Açma. Aç. Limonlu gazoz çıktı bana. Sana da şeyli çıktı.
Bilmez.
<laughs> Anam açacağı nerede bunun? Aa şurada kalmış.
Orada.
Bir dakika. Hemen aldım geldim. Ben bunu içerim arkadaş. Çok güzel. Tamam.
İğrenç kokmaya başladı benimki.
Patlayacak sandım. Bir şey olmaz ya. Üstüne biraz bazı şeylerden aktarma yap. Şu kadar dolduracağım.
Hepsinden koyabilir miyim?
Hı? Hepsini istiyorsan koy. Ben biraz daha şalgam koyacağım. Biraz tadını alalım. Dökmeyeydin oraya. İyiydi.
Boşver sileriz. Mükemmel.
Evet. Şu kadar koy, benimki kadar.
Bu kadar yeter lan meyve suyu oğluma.
Koy lan koy.
Kola ver abi.
Kola koy az. Şalgam da koy sen.
Şalgam.
Tamam. Yeter. Bu arada hepsini karıştırdık.
Başka ne koyayım? Şalgam koymadık.
He?
Şalgam koymadık.
Çok az bir şey şalgam koyalım.
Sen sirke koymadın lan.
Oğlum sirke bana çıkmadı ki.
Şalgam bana çıkmadı.
<laughs> Ne yapalım sen şeyi az koydun meyve suyunu, ben sana çok koy dedim.
Kim kazanacak bakalım, hadi iç.
En son içen bütün bunu içer. Sona kalan, tamam mı?
Kesin benimdir o zaten. Başla.
Hadi. 3 deyince.
Başla sen.
1, 2, 3. Anam asitli şalgam olmuş bu.
Ben bunu içerim.
Ben de içerim.
İğrenç abi, iğrenç.
Oo, gözümden yaş geldi. Acı. <laughs> Asitli şalgam.
İmkansız yok.
Abi sen biraz da şundan tadına bak. Ben de bunun tadına bak.
İğrenç abi, iğrenç.
O kadar da kötü değil lan. Abartma.
Sana gel. Bu ne oğlum böyle lan? Limon gazoz daha fazla bastırmış.
Asitli şey gibi. Asitli şalgam gibi.
Sonuçta ben içeceğim bu şalgamı.
Seninki güzel.
Sonuçta ben içeceğim şalgamı ver.
Evet. Bu arada ben bunu bitireyim.
Hepsini içemem la ben bunu. Yarısına kadar içerim. Azıcık içerim. Ama böyle içeyim kanka.
Şu kağıdına kadar iç.
Sonra mide fesatı geçecek.
İç, ondan sonra videoyu bitirelim zaten. Oğlum seninki bayağı güzelmiş lan.
Kanka içemeyeceğim. Oğlum bu ne?
Tamam ben.
Bırak, içmeyeceğim yok lan.
Şundan bir yudum daha al, kabul ederim.
Tamam lan, içeceğim lan.
Hadi. Hepsini içmene gerek yok. Bir yudum al yeterli. Oğlum o kadar kötü değil seninki. Tamam. Arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Başka oyunlarda, başka videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğen butonuna basmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.